Merhabalar sevgili arkadaşlar, kazanım kavrama testinin 16.sındayız. Arkadaşlar dış kuvvetler ve Türkiye'de yeryüzü şekillerinin oluşumuna dış kuvvetlerin etkileri nelerdir? Bunlarla ilgili sorularımıza bakacağız ve ilk sorumuz gelsin. Bir bölgede akarsuların derine aşındırmasının kuvvetli olduğu ve vadilerin genellikle çentik vadi şeklinde olduğu bilinmektedir. Bu bölge ile ilgili olarak çıkarımlardan hangisi yapılabilir? Arkadaşlar burada çentik vadimizin olabilmesi için eğimin çok fazla olması lazım. Akarsuyun çok şiddetli akması lazım. Şimdi volkanik bir araziye sahip olması bölgedeki akarsuyun hızlı akmasına sebep olur mu? Ya da çentik vadi oluşturmasına sebep olur mu? Olmaz. Yani volkanik arazi diye dağlık olduğunu söyleyemeyiz. Bu yüzden bunu elemiş olduk. İklimi karasaldır. Bakın yeryüzü şekillerinin eğimli olması üzerinde iklimin bir etkisi yoktur. O yüzden bunu da elemiş oldum. Yer şekilleri engebelidir. Arkadaşlar yer şekillerinin engebeli olmasına bağlı olarak çentik vadi oluşmuştur. O yüzden cevabımız yalnız 3 oldu. İkinci soru, görselde verilen yer şeklinin oluşumu ve çevresiyle ilgili olarak verilenlerden hangileri kesin olarak söylenir? Bakın arkadaşlar burada bir akarsuyumuz var. Şelale yapmış burada. Döküldüğü yerde de bir fiziksel aşındırma yapmış ve burada ne oluşmuş arkadaşlar? Dev kazanı oluşmuş. Dev kazanı. Akarsuyun boyuna profilinde eğim kırıklığı vardır. Bakın arkadaşlar burada %100'e yakın bir eğimlikten bahsediyor. O yüzden doğrudur. Akarsu sularını denize ulaştırabilmektedir. Yani burada sadece küçük bir kesit almış, devamını bilmiyoruz. Denize ulaşıyor mu ulaşmıyor mu bir fikrimiz yok. O yüzden elemiş olduk. Ve akarsuyun boyuna profilinde dev kazanı oluşumu görülmektedir. Dev kazanı oluşmuş arkadaşlar. Burada büyük bir çukurluğumuz var. O da doğrudur. Cevabımız ne oldu? 1 ve 3 oldu. Üçüncü soruyla devam edelim. Aşağıda verilen yer şekillerinden hangisinin oluşumunda hem akarsular hem de volkanizma faaliyetleri etkili olmuştur? Arkadaşlar çentik vadi doğrudan akarsuyun aşındırma şekli. Menderes akarsuyun hem aşınım hem birikim şeklidir. Irmak Adası akarsuyun birikim şekli. Delta Ovası akarsuyun birikim şekli. Peri bacası da akarsuyun aşınım şekillerinden bir tanesi, fakat neyi aşındırıyor? Volkanik faaliyetler sonucunda yüzeye çıkmış materyalleri aşındırarak peri bacalarını oluşturuyor. O yüzden arkadaşlar peri bacaları hem akarsular hem de volkanik faaliyetlerin etkili olduğu bir şekildir. Cevabımız Denizli. Dördüncü soru, akarsular bazı yerlerde aşındırma faaliyetleri yaparken bazı yerlerde ise biriktirme faaliyetlerinde bulunurlar. Akarsuyun yer şekilleri üzerindeki etkisinin bu şekilde farklılık göstermesinde verilenlerden hangileri etkili olmuştur? Yani hangi koşullara bağlı olarak aşındırıyor, hangi koşullara bağlı olarak biriktirme yapıyor, bunda neler etkilidir bunları soruyor. Akarsuyun hızı, bakın akarsu hızlı aktığında aşındırma, hızı yavaşladığı zaman da biriktirme yapar. Yani hızına göre değişir bu. Akarsuyun yatak eğimi, eğimin çok olduğu yerde hızlı akar, eğimin az olduğu yerde yavaş akar. Bu da aşınım ve birikim şekilleri üzerinde etkilidir.
Akarsu yatağındaki kayaçların kimyasal ve fiziksel özellikleri. Bakın çok sert, dirençli bir araziye temas ettiği zaman aşındırma yapamayacak. Dirençsiz bir araziye temas ettiği zaman da fazlaca, fazlaca aşındırma yapacak. Bakın arazinin özelliği de kayaçların özelliği de aşınım ve birikim üzerinde etkilidir. Bu yüzden bunu da aldık. Cevabımız 1, 2 ve 3 olacak. Beşinci soru, aşağıda kuzey yarımkürede orta kuşakta yer alan bir akarsuya ait yıllık akım grafiği verilmiştir. Bu grafiğe bakılarak akarsu ve çevresi hakkında aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Baktığınızda arkadaşlar rejimi düzensizdir demiş. Çok fazla fark var aylar arasında. Bu yüzden düzensiz olduğunu söyleyebiliriz. Bahar mevsiminde akımı artmıştır. Bakın en yüksek akım gösterdiği ay Nisan ayı arkadaşlar, bahar mevsimidir. Bu yüzden doğrudur. Kar erimeleriyle beslenmektedir. Burada arkadaşlar ilkbaharda artış göstermesinin sebebi kış döneminde yağan karın ilkbaharda erimesinden dolayı artış göstermiş olabilir. Bu da doğru bir ifadedir. Kapalı havza özelliğine sahiptir. Bakın akarsuyun aylara göre taşıdığı su miktarını biliyoruz. Yani denize ulaşıyor mu ulaşmıyor mu bu konu hakkında yorum yapamayız. Bu yüzden kapalı havza mı açık havza mı bilmiyoruz. O yüzden bununla ilgili yorum yapılamaz. Cevabımız Denizli oldu. Yatağında yıl boyunca su bulundurmaktadır. Arkadaşlar bakın hiçbir zaman sıfırın altına düşmemiş. Yıl boyunca su bulundurmayı başarmış. Doğru bir ifadedir. Cevabımız Denizli oldu. Geldik 6. soruya. Denge profiline ulaşmış bir akarsu hakkında. Aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Bakın denge profili deniz seviyesi. Yani artık yüksek yerlerden akmıyor. Deniz seviyesinde düz arazide akıyor. Bu yüzden arkadaşlar bir kere akış hızı azalacak. Yatağı deniz seviyesine yaklaşmıştır ifadesi doğrudur. Bakın deniz seviyesine yaklaşmışsa ve akış hızı azalmışsa enerji potansiyeli de azalacak mı? Azalacaktır. Derine aşındırma gücü azalmıştır. Bir akarsuyun derine en son aşındırma yapabileceği nokta neresidir arkadaşlar? Deniz seviyesidir. Denge profiline yaklaşmış bir akarsuysa deniz seviyesine yaklaşmıştı. Bu yüzden de derine aşındırma gücü yavaşlayacak. Artık yana doğru aşındırmalar yapmaya başlayacak. Doğru bir ifadedir. Akarsuyun taşıma gücü artmıştır. Hayır, artık düz zeminde akıyor. Eğim azaldığı için akış hızı zayıfladı. Bu yüzden taşımaktan ziyade biriktirmeyi tercih edecek. Çünkü gücü azalmıştı. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız ne oldu? Adana oldu. Yedinci soru, karstik erimeler sonucunda oluşmuş mağaraların tavan kısmının çökmesiyle oluşan derin çukurluklara obruk adı verilmektedir. Bu yeryüzü şekli hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakın arkadaşlar, obruklar karstik arazilerde yer altında olan çukurlukların tavanının çökmesiyle oluşmuş devasa boyuttaki çukurluklar.
Turistik açıdan önem taşır. Çünkü cennet ve cehennem mağaraları da böyle oluşmuştur arkadaşlar. O yüzden buralar turist çeken yerlerdir ve doğru bir ifadedir. Oluşumunda volkanizma faaliyetleri etkili olmuştur. Volkanik faaliyetler etkili değildir. Bunların ortaya çıkışının temel sebebi karstik arazilerin, karstik kayaçların varlığıdır. O yüzden bu bir kere yanlıştır. Çözünebilen kayaçların bulunduğu yerde yaygındır. Evet, bu çözünebilen kayaçlar karstik kayaçlardır. Özellikle Akdeniz bölgesinde yaygın olarak bulunur. Oluşumu sırasında küçük çaplı sarsıntılara yol açar. Bakın tavan çöktüğü zaman çöküntü depremler oluşacak. Bunlar da küçük çaplı sarsıntılara sebep oluyor. Doğrudur. Ülkemizde Konya Ovası üzerinde yaygın olarak görülmektedir. Hatta arkadaşlar burada Obruk Platosu vardır. Bakın platoya Obruk ismi verilmiş. Yani bu şekillerin yaygın olarak görüldüğü yerler arasındadır. Doğru bir ifadedir. Cevabımız Bursa oldu. 8. soru, görselde verilen yer şekli ve çevresiyle ilgili olarak verilenlerden hangileri söylenebilir? Akarsuların biriktirme faaliyetleri sonucunda oluşmuştur. Bakın arkadaşlar, buradan gelen akarsu taşıdığı malzemeleri düz zemine çıktığında artık eğim zayıfladığı için, azaldığı için akış hızı zayıflayacak ve taşıyamadığı için de burada birikintiler yapacak. Bakın dağın eteklerine bırakmış malzemeyi. O yüzden arkadaşlar biriktirme faaliyetleri sonucunda oluşmuştur. Doğru bir ifadedir. Tarımsal açıdan verimli bir arazi oluşmuştur. Bakın akarsuların taşıdığı bu alüvyon topraklar tarım açısından çok zengindir, idealdir. Bu yüzden verimlilik de çok yüksektir. Doğru bir ifadedir. Oluşumunda akarsuyun taşıma gücünün azalması etkili olmuştur. Arkadaşlar taşıyamadığı için biriktirdi zaten. Doğru bir ifadedir. Cevabımız her üçü de olacak Edirne. Geldik 9. soruya. Verilen açıklamalarla aşağıdaki terimler eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Bakalım. En geniş karstik aşınım şeklimiz arkadaşlar polyedir. Dolinlerin birleşmesiyle meydana gelen yer şekli arkadaşlar uvaladır. Karstik bölgelerdeki suların yer altına sızdığı doğal kuyularımız arkadaşlar düdendir. Ve birden fazla mağaranın birleşmesiyle oluşan büyük yeraltı boşlukları da galerilerdir. Cevabımız ne oldu? Sarkıt oldu. Ve 10. sorudayız. Kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde rüzgar aşınım ve birikim şekillerinin daha yaygın olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre haritada işaretlenen yerlerin hangi ikisinde rüzgar aşınım ve birikim şekillerinin daha yaygın olması beklenir? Yani arkadaşlar çöl veya çok kurak bölgeleri tercih etmemiz lazım. Baktığınızda hemen ekvator çizgimizi bir çekelim arkadaşlar. Gine Körfezi'nin altından bu Endonezya, Malezya adalarımızın ortasından geçirdik. Paralelimizi oluşturduk. Burası ekvatorumuz. Şimdi 1 numaralı alanda arkadaşlar okyanusal iklimimiz var. 2 numaralı alanda çöl iklimimiz var.
3 numaralı alan burada arkadaşlar yine çöl iklimini görebiliriz. Kurak bir bölgedir burası da. 4 numaralı yerde de arkadaşlar muson iklimimiz var. Bunlar içerisinde bakın 1 numarayla 4 numara ormanlık alanlardan oluşur. Bitki örtüsünün gür olduğu yerlerdir. Buralarda rüzgarların etkisi çok zayıf olacaktır. 2 ve 3 numaralı yerler çöl, kurak bölgelerdir. Bu yüzden rüzgarın da aşınım ve birikim şekillerini rahatlıkla yaptığı yerlerdir. Cevabımız 2 ve 3 olacak Ceyhan. 11. soru yine Türkiye haritası sorusu. Buna göre haritada işaretlenerek verilen noktaların hangisinde rüzgar aşınım ve birikim şekillerine daha çok rastlanır? Arkadaşlar ne demiştik? Kurak bölgelerde rüzgarların çok etkili olduğunu biliyoruz. O yüzden verilen numaralar içerisinde en kurak olan yer neresidir diye soruyor. Tabii ki Güneydoğu Anadolu bölgesini alacağız. 4 numara cevabımız Denizli. Ve geldik son sorumuza. Ülkemizde karstik yer şekillerine daha çok Toros Dağları ve Sivas çevresinde rastlanır. Bu durum üzerinde bu alanların kayaç yapısının etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bu yerlerde karstik şekillerin görülmesinde kayaçlarından hangilerinin yaygın olması etkili olmuştur? Arkadaşlar karstik kayaçlarımız vardı bizim. Bakın bunlar içerisinde yer alanlar jips ve kalkerdir. Andezit dediğimiz kayacımız arkadaşlar volkanik bir kayaçtır. O yüzden karstik kayaçlar içerisinde olmadığı için 1 numarayı eledik. Cevabımız 2 ve 3 Edirne oldu. Evet sevgili gençler, 16. testimizde burada tamamlamış olduk. Diğerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.